Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Hadi babam abi yap bir gösteri bize. Bir daha babam abi. Aferin babam abi. Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Burası gün geçtikçe azalıyor arkadaşlar. Bilmiyorum farkında mısınız? Kuşları yan tarafa yavaş yavaş adapte ediyoruz. Yavaş yavaş adapte oluyorlar artık yan kümes. Bakın arkadaşlar, bakın. Bakın nasıl dengeye geldiler, görüyor musunuz? Bu çıkmaz buradan, çıkar mı? Çıkar da tekrar yerine oturtmak zor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bizim kuşlar böyle. Dengeli beslerler yavruları. Bir anda dengeye gelir. İkisi de bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Bir maşallah yazarsanız sevinirim. Şöyle uzaktan göstereyim size. Görünüyor mu bilmiyorum da. Yine biz bu kümesi temizleyemedik arkadaşlar. Bu ne yapacağız bilmiyorum. Yani bu kümesi yine temizleyemedik. Ama yapacağız bir şeyler ya. Şu kuşlara şöyle bir sabitleyeyim şuraya ben de. Şunu sabitleyeyim.
Evet arkadaşlar. Yavruları kovalıyoruz artık arkadaşlar da. Ya tam anlamıyla bunlar şimdi çıkmayanlar var. İşte o sopayı yapmam lazım arkadaşlar, sopayı. Çünkü ne kadar şey yaparsan yap. Bizim burada konuyorlar çünkü arkadaşlar. O uzun sopa olmazsa bu yavruların hiçbiri uçmaz arkadaşlar. Ya uçacaklar da işte o büyük sopayı yapmam lazım ben. Çünkü her sezon onunla kargılar, çift çift kargılara yapıyorum. Çok rahat uçuruyorum. Yavru gel buraya be. Hani tak yerde. Alışacaklar arkadaşlar. Ama öyle ama böyle yere inmeyi de alışacaklar, uçmaya da. Gel buraya, gel buraya, in aşağıya. İn aşağıya, aferin. Aferin. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, acelemiz yok. Hepsi inecek buraya yere. Şimdi sopa olduğu zaman çift sopa arkadaşlar, şunun ucundaki gibi daha büyük. Bununla torba takıyorduk biz de işte. Yani şöyle bak, iki tane yapmışım tabii, onlar kırıldı. Sopa olduğu zaman buraya uzanıyor diyerekten konmuyorlar. Karşıya uzanıyor. Karşıdan da korkuyorlar. Kuşlar direkt uçuyorlar, yere iniyorlar arkadaşlar. Biz böyle alıştırıyoruz kuşlar. Nasıl alıştırıyoruz? Başka şansımız yok ki arkadaşlar. Ya bizim burası böyle işte bakın. Toplama kampı gibi burası. Baksana hani sığınma kampı mı? Ne diyorlar? Sadece bir yerden hava alıyor kuşlar. Karşıdan gelirse gelecek. Gelemezse taklayı atacak. Bakın bu yavrular. Size göstereceğim onları ben. Ben taktım kafaya bakın maşallah la kuvvete illa billah. Hap da söyledim şimdi, yavru hapı da birkaç güne gelirler. Bakın arkadaşlar, bunun biri dişi, şu dişi, bu dişi, bu erkek.
Bir maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Görüyor musunuz kursaklarını? Ben bir de günde bir sefer yem veriyorum bunlara. Anne babaya yani, ama yavruya bakıyorlar arkadaşlar. Harbiden de bakıyorlar yani. Bakın. Bunlar erken şeyden çıkanlar arkadaşlar. Tüyden çıkan bir kanadında problem olan bir dişi var. Bir de erkek, onların yavrusu bunlar. Markalarımızı da taktık zaten. Bakın markaları da ayaklarında. Şimdi bunlar birkaç gün daha arkadaşlar. Şöyle bir 3-5 gün daha şey yaptı mı? Ne onun adı? Tüylendi mi biraz daha bunlar? Havalar soğuk da olsa sıkıntı yok. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yani havalar soğusa da sıkıntı olmaz. Çünkü neden? Tüylendi mi korkmayın. Zaten bir hafta 10 güne de onlar tamamen tüylenir ya. Burası azaldı arkadaşlar. Bakın yukarılarda bir tane yok. Neden? Huysuz kuşları büyük kümese atıyorum artık. Huysuzluk yapan yavruları daha doğrusu. Neden diyeceksiniz? Burada uğraşamıyorum arkadaşlar. Çünkü bu yavrular uçması lazım. O ya ağzım bir karış açık. Siyah boncuklu erkek. Eğitime başladık artık arkadaşlar. Şimdi biz şu anda buraya göre hareket ediyoruz arkadaşlar. Yeni alacağımız yer ne nasip. İnşallah alırız da. Ondan da pek ümidim yok ama başka bir iki yer daha var görüştüm. Yani olursa oraya da ayrı eğitim veririz. Ama şimdi bunları buraya uymamız lazım. Neredeyse oraya uyacağız. Kaç senedir buradayız. Biz burada uçuruyoruz arkadaşlar. Ama öyle ama böyle benim bu mesela 25 Ağustos Mayıs'ta kalp krizi geçirmeseydim ben de şimdi en az 10 tane uçan olurdu burada. O zaman zaten yetiştiremiyorum. Kuşlara sıra zor geliyordu. Fazla uçan kuşum da oldu mu? Bu iki kardeş bunlar. Ha, bak o beyaz boncuklu. Kapıdaki beyaz boncuklu, tamam. İnşallah Allah büyük arkadaşlar. Bak şimdi yine babam abi yok piyasada, görüyor musunuz? Bakın. Ya arkadaşlar ben bu kuştan bıktım arkadaş ya. Ya bu kuşu var ya kedi yiyecek, kedi. Kediye vereceğim o babam abi. Şşş.
Bir gün gelecek yalnız seni burada kedi yiyecek babam abi, haberin olsun. Çünkü hep buraya gidiyor tek başına arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir gün bir bakmışın baba mavi yok. Zaten dün gece de arkadaşlar şu kafese bir saldırı oldu ama ne saldırdı bilmiyorum. Yavrular ayağa sıkışmış, kaldırdım yavruyu da öbür tarafa. Şu tel kafese koydum bakın buraya. Bu çift tane koydum, ayağına basamıyor ama düzelir inşallah. Vallahi saat gece 2.30 oldu arkadaşlar. Tangur tungur bir ses. Koştum ama ne olduğunu göremedik. Bakın bu yeşil boncuklu makas. O kim arkadaşlar? Bucalı'nın yavrusu. Bundan sonra böyle. Arkadaşlar lütfen abone değilseniz abone olun. Beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Kanalımıza destek olun. YouTube abonelikten para almıyor arkadaşlar. Bu tarafa. Şimdi ben bunlara buraya bir yem koyayım arkadaşlar. Yem ayarlayayım. Bunları kapatayım. Bir dakika arkadaşlar, onlara siz bakın, ben bir suyu ayarlayayım.
Taze suyumuzu koyduk. Yemimizi koyduk. Helal yemi. Daha ne olsun ya? Bakın arkadaşlar, bebişler orada bekliyorlar vallahi, apartalar. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.